Yusuf. Ben de ben de önde görünüyor.
Ben öndesin.
İçe ben de dışarıda
Lan
Ne, öldün mü?
görünüyor.
çıksana buraya Numan.
İçeride mi öldün? He.
Arkasına girmişler daha.
Ha ben de Yusuf'un yanındayım.
Sen de bir kere şa- şey olmuştur öyle ya, girmez bir daha. Ya olur oğlum, oyun oyun hatası amına.
Tabii.
Yusuf malı yüzünden ben de giremem.
Besle.
Başla.
Ha çekilsene.
Kapının kapının içindesin lan. Kapı içindesin ha şu an.
Görüyorsun.
Tam şurada bekliyor.
Yusuf görünüyorsun görünüyorsun. Dışarıda görünüyor.
Yo, bende görünmüyor. Vallahi bende
Bize de görünüyor Yusuf.
Devam mı? Devam yaz.
Çıkma lan, çıkma.
Görünüyorsun ama Yusuf haberin olsun.
Görünmüyor bende.
Devam yazın. Devam yazsana lan.
Al işte ya.
Yusuf hala kapıda görünüyor ha.
İçerideler, bizim içeri girdiler şu an. İçeridesin lan. Aha.
Dedim sana.
Lan gidiyor adamlar Onur. Gel rese gel. Gel de önünde önünde.
Arkamda da.